Bu programda Esperantos kahve içilmektedir.
Bu arada ben hakem yönetimine de bir değinmek istiyorum.
Değinelim. Orada ben açıkçası e, işin yani karşılıklı rakip olduğu için Fenerbahçe tarafına da bir değinmek istiyorum çünkü.
Değil.
İstersen buradan başlayalım direkt olarak. Ee, abi şimdi şu konuda herhalde hepimiz hemfikirizdir diye düşünüyorum. Ya Rams Park'taki veya işte Kadıköy'deki veya Beşiktaş'ın kendi sahasındaki maçlarda her zaman üç büyüklere daha yakın davranır hakemler. Buna zaten alışığız. Senelerdir bu böyledir yani. Onun dışında şuna da alışığız, biliyoruz. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kadro kalitesi Anadolu takımlarının çok üzerinde. O yüzden yani bu takımların gücü de yetmiyor. Ama e, bu iki buçuk yıldır, üç yıldır Fenerbahçe'nin hiçbir Anadolu takımına maç kaybetmemesindeki hikayede şimdi e, birçok işte komplo teorileri, işte yok Ali Koç'a bazıları yakın, yok Bodrum maçı şöyle oldu falan. Bunlar söyleniyor ama ben işin komplo taraflarına hiç girmeyi seven bir insan değilim. Ben işin başka bir noktasındayım. Hakem yönetimlerinin Anadolu takımlarının kendi sahasındaki maçlarda Fenerbahçe ve Galatasaray nezdinde çok farklı olduğunu düşünüyorum. Yani net şekilde dün mesela Sivas maçında Skriniar'a verilmeyen sarı kart var ya. Bak o kadar net bir gösterge ki. Yani Galatasaray'a Samsun maçında dört tane faul olmayan iki tanesi pozisyondan uyduruk sarı kart çıkıyor çok rahat. Ya Skriniar'ın pozisyonu hani bu kadar bariz sarı kartta. Yasin Kol gibi bir adam Alanya'da yedi tane sarı kart, bir tane olmayan kırmızı kartı çıkartmış adam orada çıkartamıyor abi. Yani ben özellikle Anadolu maçlarının Fenerbahçe'nin oynadığı e, rakip sahada, deplasmanda oynadığı Anadolu maçlarında hakemlerin e, Galatasaray'ın maçlarına göre çok farklı yönettiğini düşünüyorum.
Abi çünkü sezon başında bir hava yaratıldı. Galatasaray kart görmüyor falan filan diye. Ondan sonra Yasin Kol denilen bir adam geldi. Alanyaspor maçında saçma sapan terör estirdi. Oraya kart buraya kart. Ama Alanyaspor'u çıkarmadı o kartları. İki tane kırmızısı var Alanyaspor'un o maçta çıkmayan.
Evet, evet.
Adam federasyon başkanı tarafından övüldü. İyi ki Galatasaray'a sarı kart çıkardın. Bravo, çok iyi yaptın diye. E şimdi o zaman herkes çıkarmaya bakıyor. Çünkü senin
Medyadaki bazı kişiler de.
Abi bir de çok net örnekler var.
evet senin
Senin Sivas maçın dört kırmızı kart üstü Manay artık kırmızı değil bordo kart verilmemiş Sivasspor'a.
evet.
E bakıyorsun abi Fenerbahçe nezdinde işte mesela bir Konya maçı var Fenerbahçe'nin. Bir taraftan öteki tarafa hakemin resmen hediye ettiği bir maç oldu mesela Konya maçı. Verilmeyen penaltısından tut Dzeko'nun kırmızısına. E Trabzonspor maçı öyle Fenerbahçe'nin. Yani gerçekten Antep öyle.
Antep bence. İç sahadaki Antep maçı.
O iç saha gene.
Evet.
Bak iç sahayı gene diyorum abi. Okey diyorum artık yani. Ama o çok acayipti evet ya.
Ama abi o iç sahadaki Antep maçındaki o gün yabancı var olsa
Arda'nın tabii.
Evet. Aynen öyle.
Tabii.
Aynen.
bambaşkaydı hikaye.
Türk, Türk vardan yırtılmış bir maç yani.
Ya mesela şey dün Hulusi Belgün'ün açıklamaları vardı. Yabancı var geldikten sonra ne olduğunu gördük dedi. Gördük, Galatasaray çarpı iki penaltı kullanmaya başladı mesela.
Ya Hulusi Bey birazcık vo- vo- voleybol şubesiyle ilgilenme, ilgilense mi acaba?
Yabancı var geldikten sonra.
Bütün herkes, bütün Fenerbahçeliler kendisini istifaya davet ediyor voleybol şubeleriyle alakalı.
Orasını ben bilmem.
Kendisi futbol maçında Galatasaray'a laf atmakla meşgul.
Kendisi bilir.
Ben anlamadım.
Orasını ben bilmem. O sen bilirsin voleybol kısmını.
Yani.
Hulusi Bey ilgilenirse orası bilmem. Yani ben Fenerbahçe'ye gösteriliyor gösterilmiyor noktasında da değilim. Yalnız Galatasaray'ın e, Jakobs ve Eren Elmalı'nın gördüğü sarı kartlarda temas yok abi.
Evet.
Faul yok, faul. Yani hani bu faul sarı kartlık mı değil mi tartışmasından bağımsız bir şey söylüyorum. Faul yok. Temas yok. Sarı kart gösteriyorsun. Şalay'ın dirseği diyorlar. Şalay'ın dirseği tamam da abi Şalay Van Drongelen zaten Şalay biçtiği için Şalay düşerken dirseği çarpıyor yani. Ona artık yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Ee, Şalay'ın yaptığı faul gördüğü sarı kartta da hem offside verip hem sarı kartı veriyorsun. Mesela bariz gol şansı olsa onu ben anlamadım kuralı yani. Bariz gol şansından ben Sinan'ı indirdim. Kırmızı gördüm ama bir bakıyorlar ki pozisyon offside. Benim kırmızım geçerli mi abi? Öyle saçma bir şey olur mu?
İptal ediyorlar.
Değil. İptal ediyor. E Şalay niye sarı kart görüyor abi?
Evet. Evet.
Offside'deki adama faul yaptı diyor o zaman.
Yok abi hala aynı şeyi söylüyorum. Yasin Kol'un Alanyaspor deplasmanında Barış Alper'in karşı karşıya pozisyonda vermediği kırmızıyı hatırlayın.
Evet.
Dün El Nesyri pozisyonunda lang diye çıkartıyor abi.
Yok diye çıkarttı.
Çok başka bir yönetim var. Galatasaray'ın bence de doğru bak yanlış demiyorum ama Galatasaray ve Fenerbahçe nezdinde özellikle Anadolu deplasmanlarında müthiş bir standartsızlık var.
Çıkarması doğruydu bu arada. Net bariz gol şansı.
Bu standartsızlıkla zaten Fenerbahçe'den kadro kalitesi olarak çok daha düşük takımların Fenerbahçe yenmesi mümkün değil zaten. Yani buna yani şu hakem yönetimleriyle ihtimal yok. Ya Galatasaray'a işte Hatay'da Hatay mesela Galatasaray'ın kaybettiği, puan kaybettiği Hatay. Abi Hatay'ın golü offside, bir tane yüzde yüz penaltı verilmemiş.
Hı.
E yani ama olmuyor bunlar Fenerbahçe nezdinde Anadolu deplasmanlarında. Olmuyor yani.
Ee, ben yani haklısın. Şeyde çok takılmış durumdayım. Yani Galatasaray'ın gördüğü sarı kartlara.
E şimdi dün mesela Mert Müldür'ün pozisyon konuşuluyor. E Clattenburg diyor değil diyor penaltı.
Ne diyor? Torreira da değil diyor. Türkiye'de Torreira'ya da penaltı deniyor.
E ona da değil diyor. Ki bu arada bana sorarsan Torreira'nınki Mert Müldür'den çok daha penaltı. Bana sorarsan öyle. Ha ben ama ikisi de penaltı değil diyorum. Clattenburg'a uyuyorum çünkü hakem yorumcusu olarak.
Ben geçen hafta Şampiyonlar Ligi maçlarını çok bu gözle izledim. Bilerek yani. Abi bizim penaltı standartımız çok düşük. Onu çok net söyleyeyim. Yani Torreira pozisyonuyla Mert Müldür'ün pozisyonu Şampiyonlar Ligi maçlarında nasıl diyeyim sana itirazı olmuyor. Yani mesela adam penaltı bekliyor ya, arkadaşları falan katılmıyor yani.
Evet.
Devam ediyorlar oynamaya. Yani bizde her temasa penaltı falan. Ben Torreira bence Van Drogen'in kolunu hissettiği anlatıyor. Hayatta vermem. Mert Müldür'de de temas sağlayan Mert Müldür. Oyuncu ayağı zaten Clattenburg da öyle diyor.
Evet.
Savunmacı ayağını yere koyduktan sonra Mert çarpıyor adama.
Yavaş kalıyor.
Mertens pozisyonunun bir başka hali. Mertens pozisyonu tabii tabii.
Ama evet üstten biraz daha üstten yaşanmış aslında yani. Ee, ben ikisinde penaltı olduğunu düşünmüyorum. Şeyde benim takıldığım Galatasaray'ın faul yapmadan sarı kart görmesi yani. Çok zaten saçma bir faul standartı vardı. Bu hakemin de adını da unuttum. Ee, az maç yönetiyor, çok bir şey yapmıyor.
Abi işte o da çok enteresan mesela. İçerideki Antalya maçında bu adam böyle maç yönetmedi Galatasaray'ın. Ama Anadolu deplasmanlarında
Ama içerideki Antalya maçında böyle maç yönetebileceği bir ortam da olmadı zaten.
olmadı da hani adamı özel olarak övdük o maçtan sonra. Hani hiç oyunu durdurmadı, çok şey yaptı. Şimdi faul olmayan pozisyonlarda oyunu durdurup kart verdi abi. Bu kadar.
Ozan Ergün.
Ozan Ergün. Ya bu kadar değişmez. Ben hakikaten söylüyorum. En büyük fark Galatasaray ve Fenerbahçe'nin Anadolu deplasmanlarında maruz kaldığı hakem farkı.
Ya çünkü abi şöyle bir durum var. Yani bu adamlar kendi kurullarının en üst mercisi olan, kendi kurumlarının en üst mercisi olan federasyon başkanı tarafından manipüle edildiler. Ben işin Fenerbahçe Galatasaray kısmında da değilim. Bu adamları yani abi Galatasaray'a fazla sarı kart gösterdiği için bir hakem övüldü.
Evet.
Performansı övüldü. Yani baya baya iyi ki o sarı kartları çıkardın diye federasyon başkanı tarafından ve Merkez Hakem Kurulu Başkanı tarafından.
Ve o hakem Fenerbahçe'nin en zor deplasmanı maçındaydı şimdi.
Evet.
Fenerbahçe'nin en zor deplasmanı o hakem atandı.
Evet.
Yani Beşiktaş Galatasaray maçı Galatasaray'ın en zor deplasmanı, Fenerbahçe'nin en zor deplasmanı. Mesela Fenerbahçe Antep deplasmanı zor ya iki hafta sonraki. Size kim atanacak onu mesela? Gene Yasin Kol atanma ihtimali bence yüksek.
Hmm.
Yani
Olabilir.
Hiç şaşırmam.
ben hiç şaşırmadım mesela Yasin Kol'un Sivasspor deplasmanı görünce tamam dedim, evet.
Ben de şaşırmadım.
yüzde yüz öyle olur diye düşünüyordum, öyle oldu. Yani o evet T F F onu zaten atamalarıyla da gösteriyor. Zaten atamayla gösterirsin yani.
Evet. Tabii yani mesela Galatasaray'a bir şey olduğunda mesela işte Galatasaray'la ilgili çok sarı kart gösteren Yasin Kol'u Fenerbahçe maçına atayıp ya da Galatasaray'ın Beşiktaş deplasmanına atayıp ödül veriyor.
Evet.
Yani ödüllendiriyor. Büyük maç vererek yani. Zaten problem orada başlıyor. Ben dediğim gibi hani problemin esas kaynağının Hacı Osmanoğlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü manipüle etti hakemleri Galatasaray'a karşı.
Evet, evet.
Kendi husumeti olduğu için alttan alta organizasyonu da Galatasaray'a karşı tavır almak adına manipüle ediyor.
Evet.
Onun yansımalarını görüyoruz yani. Bir şey olduğunda hemen Galatasaray'a kart çıkarmalıyım refleksiyle maç yönetiyor hakem. O bilinçle maç yönetiyor artık.
Aynen öyle.
Oraya getirdi hakemi çünkü. Çünkü sarı kart göstereni övüyor. Bütün federasyonun hakemlerle ilgili toplantılarında bir hakem hatasıyla her örnek Galatasaray'la ilgili veriliyor Hacı Osmanoğlu tarafından toplantılarda falan. E bunun yansıması bunlar işte.
Tabii.
Bu bir günde olmadı zaten. Sezon başından beri birike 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 geliyor. Şu bilinçle çıkıyor hakem sahaya. Ama ben Galatasaray lehine hata yapmayayım. O bilinçle çıktığı için de o onu tam tersi yapıyor. Galatasaray aleyhine hata yapıyor bu sefer yani. Hani Allah'tan yabancı var var da Galatasaray en azından penaltıları veriliyor Antalya maçında falan. İşte şeyde Fenerbahçe kupa maçında falan yani.
Tabii. Tabii.
Allah'tan ya ben yaba- yerli var olsa onların hepsinin penaltı kullanacağını düşünmüyorum Galatasaray'ın.
Zaten hatırlayın abi.
İstatistik olarak da zaten yabancı var geldikten sonra çok farklı.
Galatasaray'ın tabii yabancı var gel gelene kadar Galatasaray penaltı alamıyordu.
Ha bu arada şuraya da geleyim. Bu işte Kayserispor'un gördüğü sarı kartlar, cezalı olma durumu falan filan. Şimdi ben bunun şöyle alakalı olduğunu düşünüyorum biraz. Ee, Galatasaray ile Fenerbahçe özellikle deplasman maçları Anadolu takımları için artık sıfır puan niteliğinde olduğu için bence kart temizleme işini o maçlara bırakıyorlar.
Evet.
Nasıl kayıp gözüyle baktıkları için. Yani Galatasaray'la Fenerbahçe'nin atıyorum Adana Demirspor'a yaptığı şeyi e, Anadolu takımları nasıl kaybedeceğiz diye bence o maçlarda yapıyor. Çünkü bu daha önce Hatay'da da oldu. E, şimdi Kayserispor'da oldu.
Ki düşme hattındaki bir takımın bunu yapması çok anormal de değil bence yani.
Çok normal. Evet. Ben bunu yani hani şey bu hep konuşuluyor ya işte yatma matma muhabbetleri, Fenerbahçe'ye yatma falan. Onunla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Ben bunun strateji olduğunu düşünüyorum. Mantıklı da buluyorum.
Ama burada da yine bence bir mesela adaletsizlik var. Adaletsizlik demeyeyim de farklı tavır var. Alanyaspor'da da bunun tersi oldu abi. Alanyaspor'da iki oyuncu Rizespor maçında cezalı olup Galatasaray maçında oynamayı tercih ettiler. Rizespor doğrudan rakipleriydi, Alanya küme düşüyor.
Evet.
Abi bu çok acayip yani.
Onun motivasyonu farklıydı belli ki. Normal olan bu.
Tabii normal olan bu.
Onun motivasyonu farklıydı belli ki Alanya'nın yani. Motivasyonu farklıydı.
İşte onu anlatmaya çalışıyorum.
Bu normal de o zaten Alanya şimdi düşme potasında.
Ya ben kimseye yattı, yatmadı.
Ya belki de onlar da dedi ki ben Galatasaray'ı yenersem çok ivme yakalarım. O yüzden öyle bir strateji yaptı. Yani onda da kimse
Abi Rize'yi mi
Abi Rize doğrudan
niyetini...
yenersin Galatasaray'ı mı?
rakibiydi, gözünü seveyim ya.
Ya tamam ben orada kimsenin niyetini sorgulamam yani hani.
Bak yani ben dediğim gibi kimsenin niyetini yattı, kalktı, onda böyle şeyler söylemem. Ama motivasyon olarak gerçekten çok ciddi bazı takımlarda Galatasaray ve Fenerbahçe nezdinde fark olduğunu düşünüyorum abi. Fenerbahçe'de Samsun için aynı şeyi söylüyor.
Evet.
Abi Galatasaray taraftarı da işte
Bodrum için.
Bodrum için aynısını söylüyorum.
Bodrum için aynısını söylüyor. Kasımpaşa için, Alanyaspor için, Rizespor için bunu söylüyor.
Bu şekilde de hiçbir yere gidemeyeceğiz. yirmi yıldır da söyleniyor zaten.
Evet.
Evet.
Bütün medyanın sürekli her hafta söylediği bir şey. Hiç de bir işe de yaradığını da düşünmüyorum. Hiçbir iş. Yani sempati değer.
Karşılığı olduğunu düşünmüyorum. Ben Galatasaraylılar açısından da yıllarca Sivasspor için ne der abi? Sivasspor Fenerbahçe'den iki tane şampiyonluk aldı ya.
Evet.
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 Yani evet.
Son son beş yılda yani.
O yüzden ben şey diyorum yani Kayseri'nin cezalı duruma düşmesi zaten normal.
Uzakta değil.
Olağan akışa uygun. Alanya'nınki olağan değil.
Bence de ben doğru yaptığını düşünüyorum. Evet.
Alanya'nınki olağan akışa uymayan.
Evet.
Rize düşme potasındaki rakibin Galatasaray, seninle bir alakası yok.
Ben de yani bunu Kayseri'yi şey yapmak için söylemedim. Bence zaten tam tersi bunun bir yatma operasyonu falan olmadığını belirtmek için söylüyorum bunu yani.
Evet. Evet. Evet.
Hı hı.
Ya ben de teknik direktör olsam, Kayserispor'un teknik direktörü olsam bunu isterdim. Fenerbahçe maçında cezalı olsun oyuncularım isterdim.
Ki Fenerbahçe ve Galatasaray dışındaki Kayserispor'un bütün maçları kazanabileceği maçlar.
Çünkü zaten puan alman çok zor. Evet.
Evet.
Hatta Galatasaray maçına kadar bizim fikstür üzerinden de gideyim. Kayserispor bence düşmekten kurtulmuş olacak.
Bence de.
Öyle gözüküyor.
Garantileyecek düşmeyeceğini. Ben, ben öyle tahmin ediyorum.
Rahatlayacak gibi gözüküyor. Evet.
Peki o zaman Bodrumspor maçına geçelim biraz.
Bu programda Esperantos kahve içilmektedir.